Bir arkadaşım var, bir kadın. Onun bir sorunu var, senden bir fikir almak istiyorum. Bu aralar pek kimseye yardım edebilecek durumda değilim. Bu kadına kesinlikle yardım edebilirsin. Bu kadının görünüşte mutlu bir evliliği var. Çocuğu var bir tane. Onu seven bir kocası var evi, arabası, parası, oteli. Problem neymiş kadın? Yeni fark ediyor ki aslında bu kadının hiçbir şeyi yokmuş. Kocası onu aldatıyor. Her şeyi ipoteklemiş. Yalan söylemiş yemiş paraları. Beş parası yok yani. Mutlu değil. Kimsesi yok. Yok canım o kadar da değil. Bence biraz abartarak anlatmış kadın sana. Bana anlatmadı ben kendim öğrendim. Kadının babası onu yine terk etmiş teyzesi yeni ölmüş. Hayatımda en çok sevdiği insan Ömer. Yeter hadi tamam. Ömer ölürken beni affetmemiş onu. Hayır, kadın abartmıyor. Tam tersine gerçeği saklıyor benden. Saçmalıyorsun. Ha unuttum. Bir de kadının garip bir şekilde çekildiği bir adam var. Serbest miymiş bu adam peki? Bir sevgilisi bir şey yok mu? Var. Onlar daha da yakınlaşmamışlar mı son zamanlarda? Adam kadına yaklaşmak için girmiş kızın hayatına. Şimdi pişman geri dönmeye çalışıyor. Arkadaşlığını kazanmaya çalışıyor kızın. Uzaktan pek öyle görünmüyor ama. Adamın kalbinde sadece tek bir kişi için yer var. Bu kadın için. Adam bu kadından başka hiçbir şey düşünemiyor günlerdir. Biraz saplantılı bir şeye benziyor. Öyle. Adam kadını istiyor. Her şeyi bırak bana gel diyor. Gidemez asla. Hiçbir yere gidemez. Kadının sevdiği her şey var burada. Hiçbir yere gidemez. Ne kadar isterse istesin gidemez. Hayal. Al. Biliyorum biliyor, adam biliyor. O yüzden tam vazgeçmişti ki kadının aklına bir şey geliyor. Yapmasın. Her ne geliyorsa söyle yapmasın. O yüzden sana soruyorum. Kadın şunu fark ediyor. Aslında gitmesi gerekmiyor. Aslında hiçbir yere gitmesi gerekmiyor. Her başı sıkıştığında kaçmış. Yeni bir hayat kurmuş bu kadın. Bir anda dank ediyor. Bu sefer yeni bir hayata ihtiyacı yok tek gereken şey hayatında sevmediği, istemediği bir şey var. Onun gitmesi. Cemilis. Bilmiyorum isim vermedi bana. Ama şöyle dedi. Hocam aradan çıksa, onun yerine bu adam olsa, zaten otel fikri de onundu. İkimiz bu işi çok daha iyi yaparız dedi. Duymak istemiyorum. Ben sana sevgili olurum. Ben Can'a baba olurum. Ben Bahar'a arkadaş olurum. Olurum. Uğraşırım ama olurum. Senin kaderin Cengiz Benim. O hayat zaten içine benim girmemi bekliyor. İlk andan beri fark etmedin mi? Ha? Bir düşün Eyşan. Bir hisset. Bu hayat ikimizi bekliyor. Cengiz fazla. Dediğiniz Cengiz senin de arkadaşın. Ben değil Eşen. bu adam. Umrumda değil. O kadar aşık ki gözü hiçbir şey görmüyor. Bu kadını bile. Aşk bu.